Selam arkadaşlar, Taktiklerle Türkçe kanalına hoş geldiniz. Ben Çağrı Sarı. Bu dersimizde iki bin on beş K P S S sözel mantık sorusunun çok benzerini çözeceğiz ve çalışacağız. Her zaman olduğu gibi en ince ayrıntısına kadar tane tane anlatacağım. Ders notuma açıklamalar kısmına bırakmış olduğum linkten ulaşabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyor ve ayrıntılarıma geçiyorum. Bir gazetede köşe yazarlığı yapan Kayra, Leman, Melis, Nihan, Ozan ve Özlem'in ayın sonunda A, B ve C gazetelerindeki yazıları değerlendirilmiştir. Her köşe yazarının en az bir yazısının olduğu toplam dokuz yazıyla ilgili bazı bilgiler şunlardır demiş. Değerli arkadaşlarım, öncelikle sorunun bir sıralama sorusu mu yoksa tablo sorusu mu olduğuna karar vermek gerekiyor değil mi? Dikkat edecek olursak sıralamadan söz eden ya da sıralama düşünmemiz gerektiren hiçbir ibareye yer vermedi. Yani yan yana gelmek, peş peşe getirilmek, alt alta üst üste konmak, birinci, ikinci, üçüncü olmak gibi tabirlerden söz etmediği için öncelikle bunun bir tablo sorusu olduğuna karar getirdik. Ardından nasıl başlıyoruz olaya? Veri sayılarını daima kontrol et taktiğimize başlıyoruz, öyle değil mi? O zaman bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi olduğunu görüyorum. üç çeşit gazete olduğunu görüyorum ve toplam dokuz tane yazının olduğunu görüyorum. Güzel. Veri sayılarını kontrol ettim. Ve şimdi dikkat edecek olursam kişi sayısının üçten fazla olduğunu gördüğüme göre beni diğer meslektaşlarımdan ve soru çözümlerinden ayıran en önemli taktiğimle devam ediyorum. O da neydi? Kişi sayısı üçten fazlaysa kişilere göre tablo kurma, kişileri tabloya yerleştir. Hatırladınız mı dostlar? Eğer yollarımız bu video ile kesiştiyse ve bu taktiklerimi bilmiyorsanız lütfen kanalımdaki oynatma listeleri bölümüne gidip orada sözelmantık nasılfullenir başlıklı oynatma listesini ilk bölümden itibaren talimatlarıma dikkat ederek izleyiniz. Çünkü ben orada her şeyi sıfırdan alıyor ve sizi zirveye doğru taşıyorum arkadaşlar. Peki şimdi o zaman yapmam gereken şey şu olacak. Ben buraya gazetelerimi yazsam. Şöyle mesela A gazetesi desem, B gazetesi ve C olacak şekilde yazsam. Sonra kimin hangi gazetede yazdığını buldukça altlarına da onları yazsam sorunun çözümüne doğru ilerlemez miyim? İlerlerim. O zaman dediğimi yapalım. Yaptım bile. Şöyle hemen A, B, C gazetelerini oluşturmuş oldum. Unutmuyorum ki toplamda dokuz tane gazetem var. Düzeltiyorum, dokuz tane yazım var. Yanlış söyledim. Ee, yani A, B, C gazetelerinde toplam dokuz tane yazının yayınlandığını unutmamam gerekiyor. İlk madde. A gazetesinde yayınlanan yazı sayısı diğerlerinden daha azdır. Hmm, şöyle arkadaşlar bir küçüktür ifadesi koyalım mı? Şöyle yapalım mı? A gazetesindeki yazı sayısı diğerlerinden daha az olacakmış, unutmayalım.
B gazetesinde yayınlanan yazı sayısı üçtür. Kontenjan verilmiş. Kontenjan verildiyse onu derhal belirtin. Taktiğimi unutmuyorum. Ve B gazetesinin altına üç yazıyorum. Lütfen altına yazın arkadaşlar. Lütfen yanına ya da üzerine yazmayın. Nedeni şu. Eğer arkadaşlar altına yazmazsanız bir süre sonra bu kontenjanı göremeyebiliyorsunuz. Hani sorunun, bu soru için demiyorum ama sorunun genel anlamda karışıklığını ya da karmaşıklığını göz önünde bulundurduğumuz zaman o odaklandıktan sonra göz bazen bu kontenjanı görmeyebiliyor. Fakat altına yazarsanız bu sayının altına isim yazacağınız için illaki ve illaki onu görüyorsunuz, gözden kaçırmıyorsunuz bu sebeple bilginiz olsun ve şu madde gitti. Özlem'in yalnızca C gazetesinde bir yazısı bulunmaktadır. Şimdi lütfen dikkat edelim. Özlem'in sadece C gazetesinde bir yazısı bulunmaktaymış. O zaman C'nin altına öncelikle Özlem'i bir yazıyorum şöyle. Ve değerli arkadaşlarım, Özlem buraya yazdım. Kesin olarak bilinen bir bilgi değil mi? Ben buna banko diyorum ve bu bir banko işareti sevgili dostlar. Böylece Özlem'in yalnızca C gazetesinde bir yazısı olduğu için o halde benim Özlem'le işim bitti diyorum. Gidiyorum kişi listeme, gördüğünüz gibi kullandığın verinin üstünü çiz, geriye kalanları kontrol et. Taktiğimden hareketle Özlem'in üzerine çiziyorum ve bu maddeyle de işim bitti diyorum. Adım adım ilerliyoruz. A gazetesinde yazısı yayımlanan iki kişinin C gazetesinde de yazısı bulunmaktadır. Şimdi arkadaşlar A gazetesinde iki kişi, bunlar X ve Y kişileri olsun mu? Şöyle göstereyim isterseniz sizin için. Şöyle X ve Y kişileri olsun. Kimler olduğunu bilmiyoruz ya. Görselleştirelim diye böyle söylüyorum. Bir de matematik derslerinden bu kavramlara alışkın olduğunuzu düşündüğüm için bunları kullanıyorum. Bu iki kişinin C gazetesinde de yazıları yayımlanmış arkadaşlar. O zaman şöyle bir baktığımda değerli arkadaşlarım, C'de en az üç kişi var. B'nin kontenjanı zaten üç, öyle değil mi? Ve A'da da dikkat edin en az iki kişi var. X ve Y kişileri. E, toplamda dokuz tane yazı vardı. Bir kontenjan avına çıksak diyorum ben. Tamam mı? Hani A'daki A gazetesinde yayınlanan yazı sayısı diğerlerinden daha azdı ya birinci maddemizden hareketle. Toplamda da dokuz yazı vardı. Şimdi burada iki kişi olmak, yani iki yazı olmak zorunda. Baktığım zaman eğer burası iki olursa üç tane burada olmak zorunda ve beş oluyor. Geriye de dört tane kalıyor. Öyle değil mi? dört yazı kalıyor. Şöyle düşünelim lütfen. Eğer A'da bu iki yazı dışında bir tane daha yazı olursa, yani üç tane yazı olursa B ile eşit olacak. O zaman denklem bozulmuş olacak. Fark ettiniz mi?
Dolayısıyla arkadaşlar A'nın kontenjanına ulaşmış olduk. Çünkü A'daki yazı sayısı diğerlerinden daha az olmak zorundaydı. Demek ki A'da iki tane yazı yayınlanmış ve bunlar X ve Y kişilerinin yazılarıymış. Bu durumda B'de de üç yazı olduğunu söylemişti bize. üç, iki daha beş yaptı. Toplam dokuz yazımız vardı. Bu durumda C'ye dört yazılık bir kontenjan kalmış oldu. Böylece kontenjanlara ulaştık. Derin bir nefes çekebilirsiniz o güzel ciğerlerinizi. Çünkü sırtınız artık yere gelmeyecek arkadaşlar. Her zaman söylüyorum bildiğiniz gibi kontenjanlara ulaştıysanız sırtınız yere gelmez. Çok kontrollü bir şekilde devam edeceksiniz. Süper. O halde bu maddeyle de benim işim bitti. Bunu da ortadan kaldırdım ve kaldığım yerden devam ediyorum değerli arkadaşlarım. Diyor ki Leman'ın iki yazısından biri B gazetesindedir. Hmm. Leman'ın iki yazı, yazı konuşamadım. İki yazısı varmış. Bunlardan bir tanesi B gazetesindeymiş. O zaman öncelikle biz buraya bir Leman'ı yazalım. Banko mu? Evet, banko. Ve unutmuyorum ki Leman'ın iki yazısı vardı. Şöyle üstüne yazayım bakın buradaki. Buraya bir kişi kontenjanı yaptım. Birini kullandım, elimde bir tane kaldı. Şimdi Leman'ın o diğer yazısına bir kafa yorsak diyorum ben. Galiba A gazetesinde olamaz. Neden? Çünkü bakın A'da X ve Y kişileri var. Bu kişilerin C'de de yazıları var. Öyle değil mi? Böyle bir durum söz konusu. Eğer, eğer Leman'ın A gazetesinde yazısı olursa bu X veya Y kişilerinden biri Leman demek olur. Bu durumda Leman'ın hem A'da bir, hem C'de iki, hem de B'de olur. üç yazısı olmuş olur. Ama bana demişti ki Leman'ın iki yazısı var. Öyle değil mi? Demek ki buradaki X ve Y kişileri Leman olamayacak. Haliyle Leman A gazetesinde de olamayacak. Bu durumda Leman Banko C gazetesinde olmayacak mı? Olacak. O zaman hadi geldim şuraya Banko Leman'ı yazdım ve böylece galiba Leman'la işimiz bitti değil mi? Güzel. O halde bu da gitti ve şöyle Leman'ın üzerine çizdim arkadaşlar. Bu maddeyle de işimizin bittiğini gösterdim size. Nasıl gidiyoruz? Atlamadık hiçbir yeri. Tamam. Son madde. Kayra'nın iki, Ozan'ın bir yazısı bulunmaktadır demiş. Arkadaşlar Kayra'nın iki, Ozan'ın bir yazısı varmış. Hadi bir değerlendirme yapalım. Ozan'dan yürüyelim mi? Bir tane gazete, bir tane yazısı olduğu için arkadaşlar. Şimdi dikkat edelim lütfen. A'da ve C'de yazabileceğim kişiler sadece X ve Y kişileri. Yani en az iki tane yazısı olan kişiler. Ozan'ın sadece bir yazısı olduğuna göre şu durumda Ozan Banko nerede olur? B'de olur, öyle değil mi? O halde banko olacak şekilde Ozan'ı yazdım ve Ozan'la da işimiz bitti galiba. Süper. Şimdi arkadaşlar hadi geriye kalanlara beraber bir bakalım. Kayra, Melis, Nihan. Üç kişi kaldı. Ve Kayra'nın arkadaşlar iki yazısı var. Lütfen dikkat. Şimdi şunu düşünelim. Acaba Kayra'nın bu iki yazısından biri B gazetesinde yayımlanmış olabilir mi? Eğer olursa, yani ben buraya bir Kayra yazarsam Kayra'dan elimde bir tane kalır değil mi? Bu durumda A'ya da C'ye de yazamam. Çünkü A'dakiler C'de de olacak gördüğünüz gibi. Demek ki arkadaşlar Kayra'nın B gazetesinde yayımlanan bir yazısı yok. O halde Kayra sanırım bu X veya Y kişilerinden biriymiş. Ne dersiniz? Güzel. O zaman değerli dostlarım şöyle bir hamle yapıyorum ve buradaki X'leri sizin için kaldırıyorum ve buraya Kayra'yı yazıyorum. Banko mu? Kesinlikle banko. Ve C'ye de aynı şekilde Kayra'yı yazıyorum. Banko mu? Banko. Tam yazamadım sanki, şöyle bir düzelterek bir kez daha deneyeyim. Şöyle yazdım. Çok güzel. Bu durumda Kayra ile işimiz bitti mi? Bitti. Geriye Melis ve Nihan kaldı dikkat edecek olursanız. Şimdi burada kontrollü olmamız gerektiren bir şey var. Şuraya bir dönüş yapabilir miyiz? Açıklama kısmına. Her köşe yazarının en az bir yazısının olduğu demişti. Yani şunu demek istiyorum. Şunu demek istiyorum. A'da bir, B'de bir, C'de bir yazılı kontenjan kaldı. Melis'in, örneğin Melis'in üç tane yazısı olup da Melis, Melis, Melis yazıp Nihan'ı boşta bırakmak gibi bir şansım yokmuş. Çünkü her köşe yazarının en az bir yazısı varmış. Demek ki arkadaşlar buradaki Y adlı kişi ya Melis ya Nihan, ikisinden biri. Bu durumda Melis eğer A ve C'de olacaksa Nihan da B'de olacak demektir arkadaşlar. Öyle değil mi? Bunlar da birbiriyle yer değişebilecek demektir. Yani bir olasılık demektir. Buradaki Y'ler Melis değil de Nihan olursa o halde Melis de B gazetesinde olacak anlamına gelir. Hadi o zaman bu hamlemizi yapalım. Şimdi ne yapacağız değerli arkadaşlarım? Çok da basit bir hamle yapacağız, merak etmeyin. Diyorum ki Nihan diyorum şöyle. Nihan A'da ve C'de ise bu durumda Melis nerededir? B'dedir. Öyle değil mi? Bu şekilde konuştuk. Şimdi dikkat ediyorum. Bunları şöyle bir parantez içine alıyorum. Parantezin anlamı bir olasılık demektir. İki, aynı çeşit parantez içine aldığım kelimeler birbiriyle yer değiştirebilir demektir. Yani A'da ve C'de Melis olup B'de Nihan olabilir demektir. Ve böylece hem Melis'le hem de Nihan'la da işimiz bitmiş olur. Soru biter mi? Evet, soru biter. İşte böyle bir soruydu değerli dostlarım. Pek de güzel bir soruydu. Aslına bakarsanız soruda güzel tuzaklar var. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama ben mesela bu soruyu zorluk derecesi olarak değerlendirdiğimde hani ortayla zor arasında bir soru olarak açıkçası nitelendiriyorum. Ama size kolay geldiyse bu sorunun kolay olduğundan değil, sizin hazır olma durumunuzla, seviyenizle ilgili olan bir şeydir. Kutlarım sizi. Hadi bakalım şimdi birinci sorumuzla başlayalım.
Yukarıdaki kişilerden hangilerinin B gazetesinde yazısı olabilir diye sormuş. Şimdi bakıyorum Kayra demiş. Kayra'nın B'de olma ihtimali yok, öyle değil mi? Kayra çünkü banko A'da ve C'de. Melis, evet Melis'in olma ihtimali var. Nihan, bakın Melis ve Nihan parantez içindeki ifadeler değil mi? Birbiriyle yer değiştirebiliyorlar. Bu nedenle Nihan da olabilir. Şu durumda iki ve üç sorumuzun doğru cevabıdır. İkinci soru. Melis'in C gazetesinde yayımlanan yazısı olduğu biliniyorsa, bir baba taktik var. Bilmem kimin bilmem ne yaptığı biliniyorsa, öyle değil mi? Dikkat ediyorum. Demek ki böyle bir olasılık varmış ki bakıyorum bizde de evet böyle bir olasılık var dikkat edecek olursak. O halde Melis C'de olursa Nihan B'de olur, öyle değil mi? İsterseniz bunu ben sizin için şöyle yazayım. Bu durum sadece bu soru için yazıyorum. Bu durumda Nihan B'de, Melis C'de ise şöyle Melis yazıyorum sizin için ve Melis aynı zamanda A'dadır. Öyle değil mi? Kırmızılara bakalım. Mavilere bakmayalım bu soru için. Hangisi doğrudur dedi. Kayra ile Ozan'ın yazıları aynı gazetede yayımlanmıştır. Şimdi bakıyorum. Kayra ve Ozan. Ozan zaten banko B'de, e Kayra da B'de değil. Bu bir kere yanlış. Leman'la Nihan'ın aynı gazetede yayımlanan bir yazısı vardır. Leman ve Nihan'ın. Nihan şu anda nerede? B'de, öyle değil mi? Ve evet, Leman da B'de. Galiba bu doğru bir bilgi değil mi? Leman ve Nihan'ın bu durumda aynı gazetede, yani B gazetesinde yayımlanan bir yazısı vardır. Cevabı yakaladım. Melis'le Ozan'ın aynı gazetede yayımlanan bir yazısı vardır. Ozan'a bakıyorum B'de zaten banko ama şu durumda Melis A ve C'deydi. O yüzden bu da yanlış. Kayra ile Nihan'ın yazıları aynı gazetede yayımlanmıştır diyor. Kayra ve Nihan'ın. Nihan nerede? Nihan bu durumda B'deydi ama Kayra B'de değil. O nedenle bu da elendi. Melis ile Nihan'ın yazıları aynı gazetede yayımlanmıştır. Nihan B'de fakat Melis ile Nihan hiçbir zaman zaten aynı gazetede olamıyor. Dolayısıyla elememiz gerekiyor değerli dostlarım. Şimdi bunları şöyle bir aldım sizin için. Pardon, şurada sadece Melis'i alacağız. Burayı da temizledim ve hemen üçüncü soruma geçiş yaptım değerli arkadaşlarım. Peki, geldim üçüncü sorum. Hangisi kesinlikle yanlıştır diye sormuş. Değerlendirelim bakalım. Nihan'ın A gazetesinde yayımlanan yazısı bulunmaktadır demiş. Bakıyorum şimdi. Nihan'ın A yazısında gazetesi olabilir. Bu bir ihtimaldir. Kesin değildir. Bu nedenle elemem lazım. Tamam, böyle bir ihtimal var. Kesin yanlış diyemem yani. Kayra'nın yazılarından biri A gazetesinde yayımlanmıştır. Evet, Kayra'nın A gazetesinde bir yazısı var. Bu elensin. Melis'in yayımlanan birden çok yazısı bulunmaktadır. Böyle bir ihtimalimiz var. Nihan'la Melis yer değişebilir çünkü bu durumda Melis'in iki, Nihan'ın bir yazısı olur. O halde bu da elenir. Ozan'ın yazısı C gazetesinde yayımlanmıştır. Dikkat edelim, hayır.
Bu kesinlikle yanlıştır. Çünkü Ozan sadece ve sadece neredeydi? B'deydi. Bakın banko işareti var. O zaman bu bilgi kesin olarak yanlıştır. Yani sorumuzun doğru cevabıdır. Leman'ın yazılarından biri C gazetesinde yayımlanmıştır demiş ki bu kesin olarak doğru bir bilgidir değerli arkadaşlarım. Peki şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Yazılar yayımlandığı gazete düzeyine göre A gazetesinde üç, B gazetesinde iki, C gazetesinde bir puan alıyorsa köşe yazarlarınca alınan en yüksek puan kaçtır diye sormuş. Şimdi isterseniz puanlamayı şöyle farklı bir renkte yapalım, tamam mı? A gazetesi üç puanmış, bunu soruyor. B gazetesi iki puanmış, C gazetesi de bir puanmış. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi köşe yazarlarınca alınan en yüksek puanı soruyor bize. O zaman şöyle bir bakacak olsak acaba, acaba toplamda alınan, alanı mı soruyor? Alınanı mı soruyor? Mesela o zaman burada iki tane var. üç, üç, altı puan. Öyle mi? B'ye baktığımız zaman üç tane yazı var. iki, dört, altı da burada on iki puan yaptı. Hop seçeneklerde zaten kafadan gidiyor fark ettiyseniz. Öyle değil mi? Böyle bir şey yok. Demek ki bunu sormuyor. Eğer burayı anlayamadıysak. Aslında sormaya çalıştığı şey şu. Öncelikle baktığım zaman bu köşe yazarlarından hangisinin çok sayıda yazısı var? Bakıyorum şimdi. Kayra'nın iki tane yazısı vardı değil mi? A'da ve C'de. O zaman şöyle bir Kayra diyorum ben. Kayra A'dan üç puan alır. C'den de bir puan alır ve dört puan almış olur. Öyle değil mi? Peki. Nihan'a bakalım şimdi. Nihan. Ee, A'da ve C'de olabiliyor Nihan'da. Öyle değil mi? O zaman Nihan da dört puan almış oluyor. Yine en yüksek puan hala dört. Melis'e bakıyorum. Nihan'la yer değiştirirse o da aynı şekilde olmuş olur. Öyle değil mi? Ki şu durumda Melis üç puan almış olduğunu diyebiliriz. Ee, Nihan'la Melis yer değişebilir, unutmuyorum dörde üç. Yani hala en yüksek puan dörtte dikkat ettiysek. Leman'a bakıyorum. Leman şöyle, şimdi Leman diyebilirim karışmaması için. Leman'ın bakın arkadaşlar B'de bir yazısı vardı, bir de C'de vardı. iki puan buradan, bir puan buradan üç puan oldu. Hala olmadı. Ozan'ın sadece B'de yazısı var. O zaman Ozan da şöyle üç puan almış oldu. Özlem'e bakıyorum arkadaşlar. Özlem sadece C'de bir yazısı vardı ve bir puan. Özlem de bir puan oldu, değil mi? Atladığımız kimse kalmadı. Yani alınabilecek olan en yüksek puan şu durumda kaçmış? dörtmüş. O yüzden sorumuzun doğru cevabı da burasıymış değerli arkadaşlarım. A'da üç puan, C'den bir puan alan Kayra arkadaşlar ya da Nihan ya da Melis diye düşünebiliyorum. dört puan da karşımıza çıkmış oluyor. İşte sorumuz bu şekildeydi. Eğer size yardımcı olabildiysem videomu beğenerek ve bana bir destek yorum yazarak yardımcı olabilirsiniz, destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz yeni derslerden haberdar olmak için. Kanalımdaki oynatma listelerimi inceleyerek işinize yarayabileceğini düşündüğünüz derslerimden faydalanabilirsiniz ve lütfen unutmayın, videolarımın altlarındaki açıklamalar kısımlarını okuyun lütfen ve oralardaki linklerden yararlanarak ders notlarıma ulaşabilirsiniz. Bu da daha güzel çalışmanıza yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Bir de beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Taktiklerle Türkçe'den takip edebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyor ve bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.